Haber Pusulası gündem özeti ile yeniden karşınızdayız. İyi geceler, iyi seyirler. Ben spikeriniz Zafer Sağdul. Pençe Kaplan Operasyonu'nda son durum, beş yüzden fazla hedef yok edildi. T S K tarafından, Irak'ın kuzeyindeki Haftanin bölgesindeki teröristlere yönelik başlatılan Pençe Kaplan Operasyonu hız kesmeden devam ediyor. Operasyonun ilk otuz altı saatinde, terör örgütüne ait beş yüzden fazla hedef imha edildi. Bakan Akar seslendiği birlik komutanlarına, İnşallah Pençe Kaplan Operasyonu'nu da başarıyla kapatıp, komandonun tarihine, Kara Kuvvetlerimizin tarihine, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin tarihine yeni bir altın sayfa ekleyeceksiniz, dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz ve Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal ile geldiği Kara Kuvvetleri Komutanlığı Harekat Merkezi'nde Pençe Kaplan Operasyonu'ndaki son duruma ilişkin briefing aldı, komutanlara seslendi. Video konferans yöntemi ile harekata katılan birlik komutanları ile görüşen Akar ve komutanlar, sahadaki durumu da gece boyunca yakından takip etti. Bakan Akar, otuz altı saatte terör örgütüne ait beş yüzden fazla hedefin, top, fırtına obüsü, Ç N R A'nın yanı sıra siha ve F on altılardan yapılan atışlarla imha edildiği operasyonu sürdüren birlik komutanlarına hitabında, Pençe Kaplan operasyonu gayet güzel şekilde gidiyor, aynı ciddiyet ve kararlılıkla devam edip İnşallah başarılı bir şekilde bu operasyonu da sonlandıracağız, diye konuştu. Bugünlere kolay gelinmedi. Operasyon bölgesindeki personelin güvenliğinin sağlanmasının önemine de vurgu yapan Akar şöyle konuştu: Yıldız bizim gözümüz, kulağımız sizde, oradaki tozu da, toprağı da, rüzgarı da, soğuğu da buradan hissetmeye çalışıyoruz. Vazifenin ifası için gereken ne varsa onun yapılması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Bugünlere kolay gelinmedi. Geçmişe, iki bin on beş yılına doğru bakın, teröristlerin, girilemez, ulaşılamaz dedikleri nerelere girildi, nerelere çıkıldı, neredeki inler, barınaklar, sığınaklar teröristlerin başlarına yıkıldı. Yeni bir altın sayfa, Yıldız aynı tertip ve düzende ilerlemek suretiyle inşallah Pençe Kaplan operasyonunu da başarıyla kapatıp, komandonun tarihine, Kara Kuvvetlerimizin tarihine, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin tarihine yeni bir altın sayfa ekleyeceksiniz. Yıldız bugünlere gelinmesinde büyük emekleri olan, kanlarıyla canlarıyla bu başarının gerçekleşmesine katkı sağlayan şehitlerimizi bir kez daha saygıyla anıyor, Allah'tan rahmet diliyorum, gazilerimize şükranlarımızı ve minnetlerimi sunuyorum. Birlik komutanları ise, en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelenin süreceğini, bu kapsamda verilecek her görevi yerine getirmeye hazır olduklarını belirtti. Operasyon sürüyor. Son dönemde Irak'ın kuzeyinden karakol ve üs bölgelerine taciz ve saldırı teşebbüslerini artırarak hudutların ve halkın güvenliğini tehdit eden P K K terör örgütüne yönelik Türk Silahlı Kuvvetleri Tarafından başlatılan Pençe Kaplan Operasyonu planlandığı şekilde devam ediyor. Pençe Kartal Operasyonu'nun hemen ardından gerçekleştirilen Pençe Kaplan Operasyonu ile komando birliklerinin Haftanin'de belirlenen bölgelere yönelik hava hücum harekatı sürüyor, teröristlere ait hedefler tek tek yerle bir ediliyor. Zor arazi koşullarına rağmen operasyonu planlandığı şekilde başarıyla sürdüren Mehmetçik, P K K terör örgütünün bölgede tuzakladığı mayın ve E Y P'leri etkisiz hale getirmeye, silah, mühimmat ve yaşam malzemelerini imha etmeye devam ediyor. Atışlarla bölgenin yumuşatılmasının ardından belirlenen bölgelere komandolar karadan sızma harekatı gerçekleştirirken, bazı komando birlikleri de helikopterlerle bölgeye indirildi. Komandolar, yer yer bin dokuz yüz metre ve üzeri yüksekliğe çıkan zorlu arazi koşullarında terör yuvalarına girmeyi sürdürürken, İHA ve siha bölgeyi sürekli olarak tarıyor. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.